Süper kahramanlar bize hep güçlü, cesur ve kusursuz olarak anlatıldılar. Gökyüzünden düşmanlarını indirenler, zamanı durduranlar, dünyayı defalarca kurtaranlar. Ama ya sana bu kahramanların pelerinlerinin altında yalnızlık, pişmanlık ve kırılmışlık taşıdığını söylesem? Ya asıl savaşlarının kötülerle değil, kendi zihinleriyle olduğunu fark etsek? Bu videoda filmlerde üstü örtülen, fragmanlarda gösterilmeyen ve çoğu zaman görmezden gelinen bir gerçeğin peşine düşüyoruz. Çizgi romanların karanlık sayfalarında saklanan, travmalarla şekillenmiş, hatalar yapmış ve bazen kaybetmiş süper kahramanların hikayelerine bakıyoruz. Hazırsan, ışıkların sönmediği ama umutların titrediği bu dünyaya birlikte girelim. Süpermen. Tanrı olmaktan korkan adam. Süpermen, çoğu kişi için yenilmezliğin sembolü. Ama çizgi romanlarda Clark Kent'in en büyük korkusu kriptonit değil, kendi gücü. Süpermen, insanlığı tek başına yok edebilecek güçte olduğunu çok iyi biliyor. Bu yüzden gücünü sürekli bilinçli olarak kısıtlar. Bazı evrenlerde gelecekte kendisinin bir diktatöre dönüşebileceğini görür. Ayrıca Süpermen aslında uçamaz. Yer çekimini reddeder, bu yüzden uçuyormuş gibi görünür ve hipnoza dirençli değildir. Zayıf noktalarından biri zihinsel manipülasyondur. Hafızası ise kusursuzdur. Okuduğu ya da gördüğü hiçbir şeyi unutmaz. En büyük savaşı düşmanlarla değil, ahlakıyladır. Kriptonit türüne göre gücünü kaybeder, delirir ya da yavaş yavaş ölür. Büyüye karşı savunmasızdır. Fizik işe yarar, sihir bypass eder. Aşırı merhametlidir. Sevdiklerini korumak için kolayca manipüle edilir. Kimlik ikileminden dolayı insan gibi yaşamak ister ama asla tam insan olamaz. Süpermen'in trajedisi ise herkesi kurtarabilir ama herkesi mutlu edemez. Batman. Adalet değil, takıntı. Batman'in hikayesi bir kahraman doğuşu değil, bir travma hikayesidir. Ailesinin ölümü Bruce Wayne'de kalıcı hasar bırakır. Aslında Joker'i öldürmemesinin sebebi merhamet değildir. Çünkü Batman bir kere öldürürse kendini durduramayacağını bilir. Justice League'deki her üye için gizli nasıl öldürülür planları vardır. Yani Batman dostlarına bile asla tam güvenmez. Meta insanlara karşı planı vardır. Justice League'deki herkes için ayrı ayrı nasıl durdururum dosyası tutar. İnsanüstü irade gücü sayesinde zihinsel kontrolü defalarca kırmıştır. En büyük silahı ise korkudur. Fizikten çok psikolojik savaş ustasıdır.
Uyku düzeni neredeyse yoktur. Mikro uykularla hayatta kalır. İnsan olmasından dolayı ne kadar hazırlıklı olursa olsun bedeni sınırlıdır. Kontrol manyağıdır, bu bazen takımına zarar verir. Anne babasının ölümü hala kararlarını etkiler. Yalnızlıktan dolayı kimseye tam güvenmez, bu da hata yapmasına yol açar. Batman dünyayı kurtarır ama kendini asla kurtaramaz. Spider-Man, gücü olan ama hayatı olmayan çocuk. Spider-Man en insani süper kahramandır. Çünkü her şeyi yapabilir ama hiçbir şeyi yoluna koyamaz. Peter Parker, Marvel evreninin en zeki insanlarından biri. Ama fakirlik, suçluluk ve sorumluluk yüzünden potansiyelini kullanamaz. Bazı evrenlerde örümcek güçleri vücudunu yavaş yavaş öldürür. Sevdiği herkes ya ölür ya da zarar görür. Aşırı suçluluk duygusundan dolayı ben durdurabilirdim düşüncesiyle yaşar. Sevdikleri hedef olur ve kimliği tehdit altındadır. Parası, zamanı, dengesi yoktur. Genç yaşta ağır sorumluluk altına girmiştir. Mutlu olduğu her an arkasından bir bedel gelir. Örümcek hisleri sadece tehlike değil, niyeti algılar. Birinin kötü bir şey yapacağını olmadan önce hisseder. Tutunma gücü bilinçlidir. İsterse bir yüzeye yapışmaz. Gerçek gücünü tutar. Öfkelendiğinde neredeyse durdurulamaz. Bilim dehasıdır ve birçok versiyonda Stark seviyesinde zekaya yaklaşır. Spider-Man'in gücü değil, vicdanı onu mahveder.
Iron Man, zekasından kaçamayan adam. Tony Stark'ın en büyük düşmanı Thanos değil, kendi zihni. Çizgi romanlarda ağır alkol bağımlılığı yaşar. Panik ataklar, suçluluk krizleri geçirir. Silah tüccarlığı geçmişi onu sürekli vicdan azabına iter. Kendi yarattığı tehditler, yaptığı icatlar defalarca dünyayı yok etme noktasına gelmiştir. Ultron bunun en net örneğidir. Zırhsız hali kırılgandır. Teknoloji yoksa sıradan bir insandır. Egosu, ben çözerim kafası felaket doğurur. Psikolojik sorunlar yaşar. Anksiyete, travma, bağımlılıklar vardır. Zırhı onu hayatta tutar. Tony Stark'ın vücudu normal bir insan için yaşanamaz haldedir. Beyniyle zırh arasında nöral bağ vardır. Bu yüzden tepkileri refleks seviyesindedir. Alkol, teknoloji, kontrol gibi bağımlılık sorunları vardır. Kendine bile güvenmez. Bu yüzden her zaman B planı, hatta Z planı bile vardır. Tony Stark, dünyayı kurtarmaya çalışırken aslında kendini affetmeye çalışır.
Wolverine, ölmeyen ama yaşayamayan. Wolverine ölümsüzlüğe en yakın kahramandır. Ama bu onun için bir ödül değil, lanettir. 200 yaşından büyüktür. Hafızası defalarca silinmiştir. Sevdiği herkes yaşlanır, ölür, o kalır. Kontrolsüz öfke modunda dost düşman ayırmaz. Derin yaralar almış olsa bile iyileşir ama suda nefessiz kalır. Manipülasyona açıktır. Aslında savaşmaktan nefret eder. İyileşme gücü yaşlanmayı yavaşlatır. Teknik olarak ölümsüzlüğe yakındır. Acıyı her zaman hisseder ama alışmaz, sadece katlanır. Hafızası parçalıdır. Bu yüzden geçmişinin çoğunu bilmez. Hayvan değil, askerdir. Disiplini ve taktik bilgisi genelde küçümsenir. Tek istediği şey yalnız kalmak ve unutulmaktır. Flash, hızlı ama tehlikeli. Flash, zamanı değiştirebilen tek kahramanlardan biridir ve bu onu en tehlikelilerden biri yapar. Zamanı bozabilir. En küçük hatası alternatif evren yaratır. Düşünme hızı da koşma hızı gibi süperdir. Dünyayı koşarken donmuş gibi algılar. Açlık problemi vardır. Metabolizması yüzünden günde binlerce kalori yakar. En tehlikeli kahramanlardan biridir. Kontrolsüz kalırsa evreni sıfırlayabilir. Annesini kurtarmak isterken Flashpoint olayını yaratır. Duygusal kararlarından dolayı sevdikleri için evreni riske atar. Dünya karanlık bir cehenneme dönüşür. Zamanla her oynaması binlerce kişinin ölümüne sebep olur. Flash ne kadar hızlı koşarsa hataları da o kadar büyür. Deadpool, gülen ama kırık. Deadpool komik çünkü başka türlü hayatta kalamaz. Ölümsüz olduğu için intihar edemez. Kendi hikayesinin farkındadır. Dördüncü duvarı bilir, okuyucunun, izleyicinin farkındadır. Zihinsel olarak dengesiz olduğu için telepatlar zorlanır. İyileşmesi Wolverine'den bile hızlıdır. Aslında çok trajik bir hikayesi olsa da mizahı bir savunma mekanizmasıdır. Zihinsel istikrarsızlıktan dolayı plan yapamaz, ciddiyeti koruyamaz. İnsan ilişkilerinde de bir o kadar kötüdür. İnsanları iter. Bu farkındalık onu yavaş yavaş delirtiyor. Mizahı ağır depresyonun maskesidir. En yalnız kahramanlardan biridir.
Süper kahramanlar bize hep güçlü olmayı öğretir. Ama gerçek hikayeleri şunu söyler. Herkesin bir karanlığı vardır. Önemli olan onunla ne yaptığındır. Eğer bu tarz karanlık hikayelerin devamını istiyorsan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma.